Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Beşiktaş şampiyon oldu. Beşiktaş'la ilgili röportajlar yapacağız. <clears throat> Furkan hadi soruyu sor.
Tamam.
Furkan soru soracak.
Emir, Beşiktaş şampiyon oldu. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yani Beşiktaş şampiyon oldu ve çok mutluyuz. Oyunculara çok tebrik ediyorum. Doğrusu. Bak, şampiyon olmak bizim hayalimizdi. En son 2016-2017 sezonlarında şampiyon olmuştuk. Şimdi de 2021'de şampiyon olduk. Hani biz şampiyon olmak için yatakta hayaller kurardık. Şimdi görüyorsunuz, çok mutluyuz. Kupa aldık 2 tane. Hani Göztepe'yi kendi sahasında yenerek, Gürsel Aksel Stadyumunda yenerek Göztepe'yi şampiyon olduk. Çok tebrik ediyorum gerçekten. En sevdiğim
Peki bu şampiyon olduğumuz için kimlerin katkısı sayesinde şampiyon olduk?
bence Ghezzal, Larin, N'Koudou, Vida, Aboubakar, Ljajic biraz. Bunların sayesinde bence şampiyon olduk.
Ve öncelikle Sergen Yalçın, değil mi?
Evet, Sergen Yalçın geldi, şampiyonluk geldi. Önceden Sergen Yalçın şampiyon olduktan sonra gözyaşlarını tutamamıştı ama futbolcu olurken de gözyaşlarını tutmuştu şampiyon olurken.
Evet.
Ve
Ve size bir soru daha soracağım. Sergen Beşiktaş'ta oynarken de şampiyon oldu. Şimdi teknik direktör oldu. Öyle de şampiyon oldu. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
yani Sergen'e çok teşekkür ediyorum. Var ya, Sergen işte. Sergen baba. Sergen çok iyi yani. Sergen çok iyi teknik direktör. Böyle her şey var.
Ne yapsa oluyor, değil mi?
Vallahi ne taktiği yapsa oluyor. Ama bazen bazı sıkıntıları da yaşadık ama yine de şampiyon olduk. Rachid Ghezzal en iyisi. Asistleriyle, golleriyle, çalımlarıyla sezonun kralı bence Rachid Ghezzal. Beşiktaş'ta.
Evet ve Rachid Ghezzal'ın golleri, asistleri ve asist kralı olmaya başardı Ghezzal. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Abi asist kralı. Sezonun en çok asist yapan 16 tane falan asist yaptı. Hani çok teşekkür ediyorum. Ya şu an Rachid Ghezzal, bak biz seremoniye çıkmıştık. Orada şu an Rachid Ghezzal olsaydı var ya.
Bir de bunda kalmıyoruz, bir sorum daha var. Ersin'in de çok güzel kurtarışları vardı.
Evet.
Ersin ilk geldiğinde kötüydü ama sonra iyi oldu. Bunda ne düşünüyorsun?
Hep karşı karşıya kurtardı. Karşı karşıya, karşı karşıya, karşı karşıya. Bu karşı karşıya kurtardı. Bu Ersin karşı karşıyaları çok iyi kurtarıyor. Galatasaray maçında çok iyi kurtarmıştı.
Bazı golleri yiyor ama olsun, yine de iyi şutlar kurtarıyor.
Yani onlar da biraz normal gibi.
Evet.
Ama Erzurum maçında hatası var böyle. Tutuyor. Yanlışlıkla oraya gidiyor.
Evet, orada bir havalı bir şey yapmaya çalışmıştı.
Çok mutluyum. Daha söyleyeceğim bir şey yok yani. Çok mutluyum. İlk defa Beşiktaş'ın şampiyon olduğunu gördüm. Aslında 2016-2017'de de görmüştüm ama orada hiç futbola ilgilenmiyordum.
Şimdi hepimiz mutluyuz.